Evet, e, gün ortasını biraz gecikmeli başladık. Benim gecikmem, özür dileyerek merhaba diyeyim ben kıymetli izleyicilerime. E, çok da e, trafik de yoğun İstanbul'da ama Türkiye'nin de gündem trafiği oldukça yoğun. E, gerçekten de her gün yeni yeni gündemlerin içine uyandığımız e, bir dönem yaşıyoruz. E, gerçekten skandallarla dolu, işte bugün hangi isimler gündeme gelecek dediğimiz bir e, gündemin içerisinde biz bugün e, gün ortası ekibi olarak çok da o gündemin içerisinde kaybolmadan biraz daha gerçek gündemleri konuşmak istiyoruz. Çünkü gerçekten de e, her zaman söylüyoruz, çok sıra dışı zamanların içinden geçiyoruz. Türkiye için genelde zaten e, sıra dışı zamanlar yaygın ama dünya açısından da çok enteresan ve tuhaf zamanlar. Hep söylüyoruz, bir devrim dönemi. E, pek çok şeyin, e, kurumların, kuralların yerle bir edildiği, yerle yeksan edildiği bir dönemin içerisinde E, oldukça da tehditkar zamanlar bunlar. Bizim içinde olduğumuz coğrafya, Orta Doğu coğrafyası, malum bir parçası olduğumuz, e, e, gerçekten de tehlikenin, tehdidin kolay kolay zaten tarih boyunca bitmediği e, bir coğrafya. E, dolayısıyla hani biz bu gündemlere bakarken biraz arka planda neyi kaçırıyor olabiliriz'i e, çok kıymetli bir isimle, çok uzun zamandır da görüşemediğimiz için özlediğimiz bir isimle Mehmet Öğütçü ile görüşmek istedik. E, Mehmet Hocam, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ahu Hanım.
Hocam siz de şahane bir e, makale yazmışsınız aslında. Valla yani gelin burada anlatın. Yani e, çünkü biz burada biraz derler ya cambaza bak, bir şeylere bakarken e, arka tarafta e, yenilir yutulur olmayan şeyler oluyor. Türkiye'nin asıl büyük mücadeleleri de aslında orada veriliyor ve verilmesi gerekiyor. E, biraz anlatır mısınız? Biz neyi kaçırıyor olabiliriz şu an? Biraz şöyle hem küresel açıdan bakalım sizinle arka plana, hem Türkiye'nin parçası olduğu, çıkarlarını çok etkileyen coğrafya açısından da bakalım. Türkiye açısından da bakalım. Siz şöyle bir ana fotoğrafı anlatırsanız hocam bize tümden e, gelelim biraz parçaya.
Şimdi siz girişte çok güzel tanımladınız aslında bunu. Dünyada büyük kırılmalar yaşanıyor. Özellikle bizim çevremizdeki coğrafyada. Aynı zamanda ülke içinde de çok ciddi tartışmalar, kırılmalar, yeni girişimler, e, umutsuzluklar, yeni umutlar, iyimserlikler, kötülükler, ne ararsanız var. Bu iyi bir durum değil. Çünkü dünya böyle çalkantı içindeyken içeride dirençli, istikrarlı bir e, ortamın olması lazım ki dışımızdaki kırılganlıklarla, yeni meydan okumalarla daha iyi baş edelim. Ne yazık ki iki tarafta da ciddi bir karmaşa var. Bir de dediğiniz gibi içerideki gündem Hep yakından biliyoruz. Siz de biraz önce söylediniz. Ee, dışarıdaki gündemle alakasız bir şekilde şekilleniyor. Adeta Türkiye'de bir stratejik körlük yaratılmaya çalışılıyor. Yani bu magazinsel, uyuşturucu, seks, ne ararsanız var, her şey tartışılıyor. İnsanların çok da ilgisini çekiyor. Aynı e, televizyondaki dizi programları gibi. Ama öte yandan e, dış dünyanın çok sert gerçekleri var ki Türkiye'yi yakından etkileyecek, doğrudan etkileyecek. Bunları iyi görmemiz lazım. Nedir bunlar diye soracak olursanız, bir çevreye baktığın zaman görüyorsunuz zaten dünya gündemi bizim etrafımızda şekilleniyor. E, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bitti mi, bitecek mi? Amerika empoze etmeye çalışıyor kendi barışını. Avrupalılar ayrı bir telden çalıyorlar. Ve bir e, son tarih bile konulmuş. Christmas'a kadar bu iş hallolacak diye. Öyle bir ateşkes sağlansa bile, toprak kayıpları dondurulsa bile Ukrayna açısından, ondan sonraki jeopolitik denklem nasıl olacak? Karadeniz'de, Kafkaslar'da, Orta Asya'da, Balkanlar'da bunların hepsi belirsizlik ve bizi çok yakına etkileyecek. Hatta son e, haftalarda biliyorsunuz Türkiye'nin gemileri vurulmaya başlandı Karadeniz'de.
Evet.
Düpedüz Türk gemilerine karşı füze saldırıları var. Artı İzmit'e, Ankara Elmadağ'a kadar ulaşan insansız hava araçları var. Bunların hepsi direnç kapasite testleri. Bir şekilde Türkiye'nin bu savaşta ya içine çekilmesi ya da e, güvenliğinin e, sınanması e, çabaları. Bunlar birbirinden ayrılamaz. Öte yandan Ege'ye geliyorsunuz. Yunanistan'la Türkiye arasındaki ilişkiler yumuşamaya başlamıştı. Sayın Cumhurbaşkanı Mitsotakis'in demeçleriyle bir anda yeni bir açıklama geldi. Yunan Savunma Bakanlığı'ndan dedi ki biz Türkiye'ye karşı savunmanın en doğru yolunun yeni fırkateynler değil, Ege adalarında füze yerleştirme yoluyla yapılacağına inanıyoruz dedi. Ve bu füzeleri de Amerikalılar dokuz tane üs inşa ettiler Yunanistan'da ve adalarda. Mevcut bazı üslerdeki tahkimi daha da genişlettiler. Yeni silahlar sağladılar. Bunların NATO amaçlarıyla e, olduğu söylenemez. Türkiye'de NATO'nun bir parçası çünkü. E, ve bu hem Lozan Anlaşması'na, Türkiye'nin tapusudur. Yunanistan için de bir aslında statüko unsurudur. Akıllılarsa Lozan'ı e, hayatta tutmaya çalışırlar. Hem de Paris Anlaşması'na bin dokuz yüz kırk yedi İtalyanların Yunanlara adaları devrettiği anlaşmaların tamamen adaların silahsızlandırılması, tahkim edilmemesi uluslararası hukukta garanti altına alınmıştır. Bunlar hiç sayılıyor.
Evet.
Yok sayılıyor.
Sonra dönüyorsunuz Doğu Akdeniz'e bakıyorsunuz. Hep Doğu Akdeniz'i biliyorsunuz enerji bağlamında konuşuruz ama bu enerjinin çok ötesine geçti. Özellikle doğalgazın çok ötesine geçti artık.
Nereye geçti hocam?
İsrail, Yunanistan. Şimdi e, Doğu Akdeniz'deki yeni olay, yeni gelişmeler, yeni dinamikler sadece doğalgazla alakalı değil. Doğalgaz biliyorsunuz işte İsrail'de Tamar Leviathan sahası var. Leviathan e, sahası ihracat için kullanacak. Tamar İsrail ve Ürdün'ün ihtiyaçları için.
Evet. Ki Gazze'de bunun aslında bir parçası gibi Gazze meselesi.
Gaze Marin var tam e, şeyin önünde, e, oradaki e, yönetimin hemen önünde Gaza Marina doğalgaz sahası var.
Evet.
Çok fazla değil e, rezervler ama yine de Filistin'de fazlasıyla yetecek kadar gaz var. E, o da engelleniyor çıkartılması. E, Mısır'ın Nur ve e, Zor sahaları var. Doğu Akdeniz'in en büyük doğalgaz rezervlerinin bulunduğu yer. Güney Kıbrıs'ta Afrodit var. Bunların hepsini toplasanız dünyanın doğalgaz rezervlerinin yüzde bir buçuğu bile etmiyor. Ve Türkiye açısından da çok fazla bir doğalgaz kaynağı var gibi gözükmüyor. Türkiye belki onun kullanıcısı ya da transiti olabilir. Ama tartışma bunun çok ötesine geçti artık. Çünkü bir de şimdi Doğu Akdeniz'in altında e, elektrik e, hatları döşeniyor. Fiber hatlar döşeniyor. Bunların güvenliği daha fazla önem kazanmaya başladı. L N G daha büyük önem kazanıyor. Bence bunların hepsinden daha önemlisi ise jeopolitik nüfus sahası. Türkiye açısından da bu önemlidir. Enerjiden daha fazla önemlidir bizim açımızdan bu.
Açalım hocam.
Şimdi deniz sınırlarının belirlenmesi. Türkiye zamanında münhasır ekonomik e, bölgelerini belirlemediği için, bunun için mücadele etmediği için hem Yunanistan, hem Kıbrıs Rum yönetimi, hem İsrail, hem Mısır istediği gibi ilan etmişler. Birbirleri arasında anlaşmışlar. Maksimalist bir anlayışla Türkiye'ye çıkacak yer kalmamış. Zaten Ege'de sıkışmışız.
Evet.
Malum Yunanistan'da yaşadığımız sorun on iki mildi, yine münhasır ekonomik bölgeydi, Fırat'tıydı.
Altı mil. Evet.
Bunun daha vahim bir sorunu Doğu Akdeniz'de yaşamaya başladık. Ne Kıbrıs Türklerin haklarını koruyabiliyoruz ne kendi hakkımızı.
Hocam orada bir Libya anlaşmasıyla biraz, Libya anlaşmasıyla biraz bu işi bir tık bypass ettik gibi.
Şimdi bir ittifak vardı. Bu Libya Anlaşması ne yazık ki istediğimiz gibi gitmedi.
Ne oldu hocam orada?
Biz e, Trablus'taki hükümetle zamanında bir anlaşma, daha doğrusu mutabakat muhtırası imzaladık hükümetle.
Hmm.
Ve çizdiğimiz e, münhasır ekonomik bölge sınırları e, Yunanistan biraz maksimalistti. Hatta Girit Adası'na bile tecavüz eden bir havası vardı. Ama Yunanlar da yaptılar aynısını, Güney Kıbrıs'ta yaptılar. Maksimalist başlayıp sonra gerçekçi bir çizgiye inilebilirdi müzakereler yoluyla.
Bu anlaşmayı iptal ettirmek için Yunanistan var gücüyle çalıştı. Hem kendisi hem Avrupa Birliği'ni kullandı bu amaçla. En son Libya Parlamento Başkanı Atina'ya gitti. Döndüğünde bir açıklama yaptı. Zehir zemberek dedi ki e, Türkiye ile Libya arasında imzalanmış olan bu mutabakat muhtırası hukuken geçerli değildir. Çünkü parlamentoda biz onaylamadık bunu dedi. Bütün hesapları alt üst etti.
Evet.
Derken arkasından Lübnan'la Güney Kıbrıs arasında bir anlaşma yapıldı. Sınırlama anlaşması deniz e, alanlarının. Orada da ne Türkiye'ye danışıldı, ne Kıbrıs'ın diğer yarısı olan K K T C'ye, ne de Suriye'ye. Bu üçünün de e, haklarını e, ihlal eden bir anlaşma bu. Orada da sıkışıldı. Suriye zaten şu anda içinde bulunduğu durum itibariyle bu tür konulara çok fazla giremiyor, girmek de istemiyor. Haklarını Türkiye savunuyor. Hatta Hakan Fidan e, Doha'da e, Lübnan Başbakanı'yla konuşurken e, çok ağır sözler de söyledi. E, ama öyle görünüyor ki Lübnan'da hem Avrupa Birliği fonlarıyla, biliyorsunuz Güney Kıbrıs Avrupa Birliği'nin halihazırda e, bir Ocak'tan itibaren e, dönem başkanlığını üstleniyor. Elinde ciddi bir e, havuç var. E, bunu kullanıyorlar. Hatta hatta yine aynı havucu kullanarak hatırlarsanız geçen yıl ya da geçtiğimiz aylarda Orta Asya e, Cumhuriyetleri tek tek Güney Kıbrıs'la diplomatik ilişkilerini kurdular, büyükelçiliklerini kurdular. Türkiye'ye herhangi bir e, bilgi bile vermeden. Dolayısıyla paranın olduğu yerde, havucun olduğu yerde bir şekilde politikalar şekillendiriliyor. E, bunlar vahim gelişmeler. Yani İsrail'in bölgedeki İran vekillerine, bu bizim için de aslında e, sevindirici sayılabilir.
Hı hı.
Hem Hizbullah'tı hem Hamas'tı ve diğer vekil güçlerdi. Bölgeden temizlemesi, daha da ileri gidip Amerika ile birlikte İran'ın nükleer tesislerini vurması, bölgede İran'dan başka ciddi bir güç kalmadı ve Türkiye. Ya savaşacaksınız, çatışacaksınız ya bir oraya, ara yol bulacaksınız. Çünkü İsrail Amerika'nın yardımıyla Abraham anlaşmalarını genişletme yolunda. Bütün Körfez ülkeleri artık İsrail çizgisine gelmiş durumda. Suudi Arabistan hala ayak sürüyor ama e, fiiliyatta biliyoruz ki e, Suudi Arabistan'la İsrail arasındaki ilişkiler perde arkasında çok iyi yürütülüyor. Onun için öyle bir manzara çıktı ki bin dokuz yüz iki bin yirmi beş içerisinde kaygı verici bir manzara. Çünkü bir önceki yıl sanki bunu tamir eder gibiydik. Körfez'de ilişkilerimizi geliştirmiştik.
Evet.
Doğu Akdeniz'de, Mısır'la ilişkileri ısıttık. İsrail'le fena değildi e, Ekim'deki o saldırıya gelene kadar. E, ve bir anda gördük ki yeniden sertleşti çevremizdeki ortam. Hem Yunanistan'ın silahlanması, Güney Kıbrıs'a Amerika'nın yıllardır uygulamakta olduğu silah ambargosu kaldırıldı.
İsrail füzeleri ve silah sistemleri yerleştiriliyor bugün. Bir yandan da Kıbrıs tekrar masaya oturmaya e, itekleniyor. Ve yeni Cumhurbaşkanı oturdu da biliyorsunuz.
Evet evet orada da bir hareketlenme var.
Pişman da oldu belki. Orada da bir hareketlenme var. Yani Kıbrıs'ta bir şeyler olacak. Çünkü Büyük Orta Doğu'nun e, ve Doğu Akdeniz'in ve Gazze ile ilgili gelişmelerin hepsinin e, merkezinde yine Kıbrıs'ta var. Bütün bunlar olurken çevremiz ateş çemberi ve böyle bir ortamda Türkiye'nin çok güçlü olması lazım. Hem silahlı kuvvetlerinin, hem ekonomisinin, hem iç dayanışmanın muhalefetiyle, iktidarıyla yek vücut olması gerekirken şu andaki dağınıklık, bir yandan halefiyet tartışmaları, Sayın Erdoğan'dan sonra iktidara kimin geleceğine dair iç çekişmeler, medyada yaşananlar, ekonomideki kırılganlıkta hiçbir oynama yok. Aynen devam ediyor. Böyle bir ortam aslında e, Türkiye'yi bazı tavizlere zorlamak açısından da ideal bir ortam dış güçler açısından.
Hı hı.
Amerika bunu görüyor. Avrupa Birliği görüyor. Hele hele Avrupa Birliği ile. Avrupa Birliği tamam. Çok zayıfladı. Rekabet gücünü yitirdi. Özellikle son enerji krizinden sonra. Ukrayna-Rusya savaşında da görüyoruz. Seyirci konumunda. Esas e, esas o olan sahnedeki Trump, Putin, Zelenski bile ortada yok. Barışı o empoze edecek. Avrupa Birliği Türkiye ile ilişkilerinde de zaten biliyoruz tam üyelik perspektifi tamamen devre dışı bırakıldı. Türkiye'nin ismi bile okunmuyor. Ama Gümrük Birliği'nde ki bize zarar vermeye başladı. İlk geldiğinde otuz küsur yıl önce Gümrük Birliği Türkiye'nin sanayisinin ayağa kalkmasında, güçlenmesinde, ihracatının artmasında çok önemli rol oynadı.
Öyle.
Ama bugün eğer tam üye değilseniz
Güncellenmesi gerekiyor acilen, evet.
Gümrük Birliği hiçbir şey yaramıyor. Bunu güncelleyeceksiniz. Hem tarımı hem hizmetleri işin içine takacak, katacaksınız. Ama Avrupa Birliği Gümrük Birliği'ni sulandırmaya başladı. Hatta hatta ben Almanya'da ilk ağızdan duydum bakanlardan. Ya bunu biz serbest ticaret bölgesine çevirelim artık. Bak sizde de yaramıyor, bize de yaramıyor.
Hmm.
Çinliler biliyorsunuz e, Türkiye'de B Y D, Build Your Dream araçlarını üretmek istiyorlardı. Hem Türkiye piyasası hem de Avrupa Birliği piyasasına girmek için Gümrük Birliği'ni kullanıp Pekin'deydim ben e, bundan birkaç hafta önce. Çinlere net bir mesaj verilmiş Avrupa Birliği tarafından. Öyle bir rüya görmeyin. Yani Türkiye'de üretiriz. Bizim sizi kabul etmediğimiz halde Ama Türkiye üzerinden gümrük birliğiyle gireriz diye bir e, rüyaya kapıldıysanız bunu unutun demişler. Çinler yavaşladı. B Y D satıyorlar, Türkiye'yi ithal ediyorlar ama ve çok tutuluyor Türkiye'de bu araçlar. dört yüz bin kadar girdi galiba. Ama Manisa'daki imalat konusunda ayak sürmeye başladılar. Bu dosya çok önemli bir dosya bence ve e, özellikle Avrupa Komisyonu'nun Made in Europe diye bir sanayi stratejisi var. Yani Avrupa'da imal edilmeyeni tıpkı Amerikalıların yaptığı gibi, Trump'ın yaptığı gibi e, çok yüksek gümrüklerle getireceğiz diyorlar ve Türkiye'yi Avrupa içinde görmüyorlar. Aynı şekilde Avrupa savunma mimarisi yeniden inşa edilirken Güney Kıbrıs'ta Yunanistan'ın engellemesi yüzünden Türkiye giremiyor. Çok garip durumdayız. Yani savunmada, hava savunmasında biliyorsunuz Amerika'yla e, CAATSA yaptırımları dolayısıyla F otuz beşler alamıyoruz. F on altıların modernizasyonu hala sürüncemede. İstemiyorlar. Türkiye'nin hava savunmada güçlü bir konuma girmesini istemiyorlar. Türkiye'nin kendi savunma sanayi hızla gelişiyor ama bu açıkları kısa ve orta vadede hemen kapatmak mümkün değil.
Hocam bunun bilinçli bir bilinçli bir dışarıda dışarıda bırakılma stratejisi olduğunu düşünüyor gibi söylediniz.
Yani gerçekten ben dışarıdan baktığım zaman kaygı duyuyorum.
Yani Türkiye'ye dönük.
Çok net.
Sonuçta bir NATO Alliance, NATO müttefiki ama buna rağmen bilinçli bir dışarıda bırakma yeni dönemde belki bir paylaşım e, stratejisi kurulurken Türkiye'yi e, ittifakların dışında bırakma gibi bir dert var gibi algılıyorsunuz anladığım kadarıyla siz.
Çok net bu. Bu çok net. Bunu görmemiz lazım. Bunu görmemek stratejik körlüktür diyorum. Çünkü her şey net. Yani hava savunma sistemleri verilmiyor, yeni yaptırımlar var. Avrupa Birliği'nin yeni girişimlerine kabul edilmiyorsunuz. Bırakın onu, e, viz, e, Gümrük Birliği'nin vize serbestisi, serbest dolaşım. Artık onu bile isteyemiyoruz. Vatandaşlar vize kuyruklarında beklerken daha erken randevu alınsın gibi isteklere bile düştük. Yani Türkiye'nin burada çok ciddi bir iç toparlanmaya ve sıçrayışa ihtiyacı var.
Evet hocam, e, tabii e, siz aslında yani gerçekten e, pek e, umutsuz konuşan bir e, yönetici değilsiniz ve eski bir diplomatsınız. E, diplomatsınız daha doğrusu. Kim, e, bence eski diplomat olmaz. E, ruhunuza işlemiştir o yıllarca yaptığınız bir iş. O E C D'desiniz aynı zamanda. E, hep böyle hani fırsatları da görürsünüz, pozitif bakmaya da çalışırsınız. O yüzden şimdi sizi e, makaleden sonra da şimdi bir kez daha canlı yayında dinlediğim zaman gerçekten biraz e, sizi çok tedirgin edecek, edecek bir noktaya belli ki gelişmeler varmış. Siz geçen sene bile yok ya o öyle olmaz dediğiniz noktalardan çıkıp e, fotoğrafın yavaş yavaş böyle hani blur olur ya fotoğraf. O, o flulaşmanın giderek netleştiğini Mehmet Öğütçü'nün gözünde görüyorum ben. Şimdi biraz Türk-Amerikan ilişkilerine burada biraz girelim isterim. Neden? Çünkü her şeye rağmen Trump sonrası bizim biraz Amerika ile ilişkilerdeki beklentilerimiz daha pozitife döndü ya.
Hani ben burada pek çok iş insanını ağırladığım zaman da hani hakikaten de herkesin Çin'e çekilen kılıçtan sonra her ne kadar Türkiye'ye dönük gümrük vergileri e, yukarıya doğru çıkmış olsa bile Avrupa Birliği'ne e, gümrük vergisi yüzde on beşe indirildikten sonra çok ciddi dezavantaja düşmüş olsak bile hani diyoruz ki ya Çin'e karşı bir avantajımız var. E, ilişkiler en üst düzeyde iyi Trump'la e, Sayın Cumhurbaşkanımız arasında. E, ya bizim biraz şu Amerika ile ilgili beklentilerimiz var. İşler iyiye gider. E, biz zaten Amerika ile iyi geçiniyorsak da bir, bir şekilde bir yerlerden yırtarız gibi bir algı var. Siz nasıl görüyorsunuz Mehmet Öğütçü Türk-Amerikan ilişkilerini?
İçi boş iyimserliği e, kabul etmiyorum. Yani ayağı tutan, yani riskleri e, de e, görecek şekilde bir yaklaşıma ihtiyaç var. Şimdi Trump'la Sayın Cumhurbaşkanı arasında şahsi kimyanın çok iyi olduğunu düşünüyorum. Bunun da ilişkiler için bir avantaj olduğunu da söylüyorum. Çünkü Avrupa'ya e, muamelesiyle kıyasladığınız zaman e, gerçekten e, Türkiye olarak söylemiyorum, Sayın Erdoğan'ı güçlü lider gördüğü için, kendine belki benzettiği için, belki belli alanlarda iş yapabildiği için e, bir avantaj bu. Ama Amerika'da siyaset ve menfaatler, işler, kurumlar kişi bazında gitmiyor. Güçlü bir kongre var. E, iki kanadı e, başkanı ciddi bir şekilde engelleyebilecek ve başka menfaatler var. Trump'ı iktidara getirenlerin kim olduğunu biliyoruz. Teknoloji devleri, enerji devleri e, ve finans dünyasının e, büyük babaları. Bunların büyük bir kısmı da e, Yahudi lobisinin etkisi altında. Çok güçlü bir şekilde. Bunu görüyoruz zaten İsrail'e karşı Trump'ın politikalarında her şeye evet diyen bir yaklaşım izleniyor. Ve nitekim en son e, Gazze'deki istikrar e, kuvvetine, e, bunun konuşulduğu Doha'daki toplantıya Pentagon'un altındaki Central Command bunu organize etmişti. Türkiye alınmadı. Çünkü İsrail net bir şekilde bu kırmızı çizgimizdir, kabul etmiyoruz dedi. Türkiye giremedi. Dolayısıyla orada da bir sınır var. Ee, bakarsanız eğer Trump Türkiye'den bir şeyler koparttığı ölçüde ya da kopartma arefesinde sonrasında büyük iltifatlar, büyük övgüler yağdırıyor Türkiye'ye. Buna inanmamak lazım. Uluslararası ilişkilerde soğuk gerçekler önemlidir. Ne aldım ne verdiğime bakarsınız. Bunun hesabını yaparsanız eğer Türkiye verdiklerinin karşılığında neler almıştır? Listeyi çıkartırsanız çok e, cılız bir tablo çıktığını göreceksiniz. Ne yaptırımlar kalkmıştır. Bu aslında Sayın Hakan Fidan'ın da görüşmeden sonra yaptığı epey tartışma yaratan sözlerinden bir tanesidir.
E, ne e, Kıbrıs konusunda Türkiye lehine bir tavır vardır. Ben çok kaygılıyım Kıbrıs'ta e, Trump'ın yeni bir girişimle ortaya çıkacağı, Gazze hallolduktan sonra, e, yine ivme içerisinde söylüyorum.
Ne gibi hocam? Ne gibi Mehmet Bey?
Ondan kaygılıyım. E, efendim?
Ne gibi mesela? Ne olabilir? Ne olabilir Kıbrıs'ta? Yani Gazze ile ilgili planını zaten duyurdu yani. Onu gördük. Film falan çek yapmışlar. <laughs> Yapay zekayla. Ee, Kıbrıs'la ilgili ne olabilir?
Şimdi eğer Gazze sorunu e, tarihin tozlu raflarına gönderilir, istikrara kavuşturulursa, orada bir Riviera yaratılırsa Trump'ın deyişiyle, ki bence öyle olmayacak. Bu Filistin yarası kolay bir yara değil.
Hiç.
E, bu kadar insan öldü e, ve uzun yıllara yayılacaktır.
Büyük bir acı.
E, İsrail de sertleşti güvenlik politikalarında, daha da ileri gidecektir. Suriye'ye yaklaşımda görüyoruz, İran'a yaklaşımda görüyoruz. Ve bunların hepsinin arkasında da Amerika dimdik durmaktadır. Ege'de de gördük, Amerika dimdik Yunanistan'ın arkasında duruyor. Adaların silahlandırılması. Biz sesimizi çıkartamıyoruz. Elimizde uluslararası hukukun verdiği haklar var.
Evet.
Bunları kullanamıyoruz. Aynı şekilde Kıbrıs'ta da bir şey empoze edilecek.
Lozan'a rağmen. Evet.
Çünkü Annan planıyla bana sorarsanız bir diplomat olarak Kıbrıs'ta görüşmeler, müzakereler artık tarihin çöplüğüne atılmıştır. Çünkü Türk tarafı bunu büyük çoğunlukla onayladı. Birleşmeyi. Rum tarafı reddetti. Üç ay sonra da Avrupa Birliği'ne alındı. Burada dosya kapanmıştır. Durup durup hala iki lider arasındaki görüşmelerin yapılması, yeni tavizler istenmesi, Maraş'la ilgili Trump'ın kafasında bir plan da var. O çünkü siyasi, ideolojik işlerden daha ziyade ne kazanç elde edebiliriz'e bakıyor. Zengezur e, koridoru biliyorsunuz bizi Orta Asya'ya bağlayacak olan damar İran ve Rusya kontrolündeyken şimdi Amerikan kontrolüne geçti.
Hı hı.
Amerikan şirketi işletiyor orayı. Yani yine Amerika'nın onayı olmadan Türkiye'nin Orta Asya'ya açılması mümkün değil. Aynı şekilde Kıbrıs'ta da yine ticari bir kafayla belki Maraş'ın ortaklaşa böyle bir turizm, kumar ve turizm benzeri e, eğlence merkezi haline getirilmesi, bir Disneyland yaratılması düşünülüyor. Burada Güney Kıbrıs yine büyük tavizler istiyor. Hem Avrupa Birliği'ndeki rolünü de kullanıp İsrail'le zaten ortak Yunanistan'la birlikte askeri tatbikatlar yapılıyor. Bunlar son derece ciddi konular. Bizi oldukça kaygılandırması gereken konular. Ama ben burada karamsarlığı bir kenara bırakıp şunu da söyleyeyim. İşin e, iyimser tarafını. Türkiye lamıcımı yok. bir nokta dört trilyon dolarlık bir ekonomi. Almanya'dan Çin'e, Rusya'dan Suudi Arabistan'a uzanan coğrafyanın en büyük gücü. Objektif kıstaslarla e, baktığınız zaman. İş Ankara'nın Pazı güçleri yerine beyin güçlerini çok daha, beyin kaslarını çok daha akıllıca kullanmasında yatıyor. Türkiye içeride bütünlüğünü birleştirirse, sağlarsa, istikrarlı, kucaklayıcı bir yönetim olursa e, kesin kes bu dışında kendisine karşı örülmeye çalışılan e, yeni tehditlerle baş eder. Hatta bunların üzerinden e, üzerinden çıkıp oyun kurucu bir ülke olabilir. Bu güce sahip ekonomide, silahlı kuvvetlerde, dış politikada ve güvenlikte bu içeride ne kadar güçlü olduğunuzla alakalı. Zayıf olduğunuz ölçüde bunu görenler, Yunanistan bunu görüyor, fırsat diyor, bu tarihi bir fırsattır diyor. Ee, üzerinize gelirler, sizden daha fazla ta- taviz kopartmaya çalışırlar. Nitekim terörsüz, terörsüz Türkiye söylemi de Türkiye içerisinde çok iyi niyetle başlatılmış olan ve herkesin arkasında duracağı bir girişim de bunun acaba dış bağlantıları nedir e, sorusunu kafamıza e, getiriyor. Yani Türkiye burada kendi gücüyle, kendi rızasıyla bir şey mi yapılıyor, yapıyor yoksa bir zorlama mı var? Orada da bir soru işareti yaratıyor kafamızda. Yaşanan gelişmelere bakarsanız.
Anlıyorum hocam. Peki. Mehmet Öğütçü, bunlarla yetinelim. Ee, çok kıymetli bir analiz ve perspektif daha doğrusu ortaya koymuş oldunuz. Ee, dolayısıyla kendi iç gündemimizden uzaklaşarak e, Türkiye'nin ana meselelerini çok güzel sıraladınız. Bunlara odaklanmakta, e, halk olarak da bunları takipçisi olmakta fayda var. E, çünkü tekinsiz zamanlar, <laughs> az önce de siz de zaten anlattınız. Doğudan batıya, Akdeniz'den Orta Doğu'ya.
Ama iki bin yirmi altı dilerim, iki bin yirmi altı dilerim bunların, bunların üzeri, üstesinden geleceğimiz, içeride kenetleneceğimiz, dışarıda her şeyi risk ve tehdit olarak görmeyip yapıcı ve proaktif yaklaşımlarla yeni ortaklıklar, yeni ittifaklar kuracağız.
Evet, iki bin yirmi altı ile ilgili evet ben de bir, bir dilek alacağım.
Türkiye'nin bu gücü var, gösterdi, bu imkanı da var. Yeniden bu e, hamleye girmemiz lazım. Onun için bu içerideki kırılganlıkları bir an evvel ortadan kaldırıp e, zafiyet bırakmamak lazım. Aksi takdirde Türkiye'nin içiyle dışı ne yazık ki artık eskisinden çok daha fazla üst üste geçmiş vaziyette.
Mehmet Öğütçü, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi ayırdınız. Daha sık bir arada olalım artık. Görüşmek dileğiyle.
Memnuniyetle. Memnuniyetle.
Evet, London Energy Club Yönetim Kurulu Başkanı, eski bir diplomat, O E C D yöneticisinden çok önemli uyarılar geldi. Tam da böylesi ateş gibi deyim yerindeyse gündemin ortasında. E, Mehmet Bey kendisi de dayanamadı, sıraladı e, olası tehditleri, riskleri ama aynı zamanda fırsatları da. E, görüşmek dileğiyle diyelim, kısa bir reklam arasının ardından biraz ekonomiye bakacağız.